Su altında özel ekipmanlar dışında konuşmak mümkün olmadığından bizler belirlenmiş el işaretleriyle anlaşabiliriz. Dalıcılar güvenliklerini sağlamak, dalış planını eksiksiz gerçekleştirebilmek için iletişime gereksinim duyarlar. Bunun için dalış süresince anlamı her dilde aynı olan özelleşmiş bir takım el ve vücut işaretleri kullanılır. CMAS uluslararası dalış işaretleri bütün dalıcılar tarafından bilinmesi zorunlu dalış işaretleridir. Bu zorunlu işaretlerin yanı sıra bazı özelleşmiş dalış teknikleri için de bir takım dalış işaretleri kullanılır. Dalış işaretleri zorunlu ve zorunlu olmayanlar olarak iki grupta toplanabilir. Genel olarak dalışta kullanılacak işaretler zorunlu, eğitim veya nitelikli dalışlarda kullanılacak işaretler ise zorunlu olmayan dalış işaretleridir. Dalıcılar arasında işaretler yoruma açık bırakılmayacak şekilde net, adeta bir pandomim sanatçısı gibi işaretin göstereceği kişinin dikkatini çekilerek kullanılmalıdır. Farklı sistemlerde eğitim görmüş bir dalıcı grubu ya da dalış eşiyle gerçekleştirilecek dalışta bir takım farklı dalış işaretleri kullanılabilir. Kullanmayı düşündüğünüz özel işaretleri dalış öncesi brifinginde muhakkak belirtip anlamlarının diğer dalıcılar tarafından anlaşılmış olmasına dikkat etmeniz gerekir. Su altında herhangi bir nedenle algılamada güçlük ya da bilinç kaybı görülebilir. Bu durumda hızlı anlaşılabilmesi amacıyla tüm dalıcıların işaretlere yanıt verme zorunluluğu vardır. Bu işaretlere yanıt alınamadığı durumlarda dalıcının bir sorunu olduğu yorumlanmalı ve buna göre derhal tedbir alınmalıdır. Evet arkadaşlar, şimdi zorunlu işaretleriyle başlayalım.
Sizlere eğitmenler olarak eğitim esnasında kullandığımız bazı dalış işaretlerine örnekler vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da yapacağımız nitelikli dalışlarda o dalışa özel dalış eşlerinize belirtmeniz gereken özel işaretlere bir takım örnekler vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizler bu işaretleri yan yana getirip su altında bir takım cümleler oluşturabilir veya dalışa özel bir takım ilave işaretleri geliştirebilirsiniz. Peki suyun üstünde insanlarla anlaşabiliyor musunuz? Evet, sağlıklı ve dalış dolu günler dilerim.